Hepinize merhabalar. Şimdi tarihin en ilginç mezarlıklarından bir tanesine geldik. Birazdan size mezar taşlarını gösterdiğimde neden ilginç olduğunu anlayacaksınız. Novodeviçi mezarlığındayız. Novodeviçi mezarlığı aynı zamanda Türk şair Nazım Hikmet'in mezarının da bulunduğu mezarlık. Gerçekten burası çok büyük bir mezarlık. Burada 27 binin üstünde mezar var. Evet, şimdi hemen sol tarafa döndüğümüzde bizi Rusya'nın, daha doğrusu Sovyetler Birliği dağıldıktan sonra Rusya'nın ilk devlet başkanı olan kişi karşılayacak. Bu görmüş olduğunuz mezar Boris Yeltsin'in mezarı. Boris Yeltsin'in mezarının hemen solunda karşı tarafta Türk şair Nazım Hikmet'in mezarı yer alıyor. İşte Nazım Hikmet'in Moskova'daki mezarı bu. Şiirleri 50'den fazla dile çevrilmiş ve eserleri birçok ödül almıştır. Çağdaş Türk şiirinin en önemli isimlerindendir. Uluslararası üne ulaşmıştır ve 20. yüzyılın en gözde şairlerindendir. Komünist düşünceleri ve o dönem yasaklı olan Türkiye Komünist Partisi üyeliği nedeniyle defalarca tutuklanmış ve hayatının büyük bölümünü hapiste ya da sürgünde geçirmiştir. Türkiye'de 12 yıldan fazla hapis yatmıştır. 1951'de Moskova'ya ikinci defa gidince Türkiye vatandaşlığından çıkarıldı. Ölümünden 46 yıl sonra bu karar iptal edildi. Nazım Hikmet hem Lenin hem de Stalin dönemlerinde Moskova'da yaşamıştır. Moskova'da Sovyetlerin ilk yıllarına şahit olmuştur. Lenin 24 Ocak 1924'te ölünce Nazım Hikmet Lenin'in mezarında 5 dakika nöbet tuttu. Mezar taşında meşhur şiirlerinden biri olan Rüzgara Karşı Yürüyen Adam figürünü görüyorsunuz.
Nazım Hikmet'in mezarının yanında karısı Vera Hikmet'in mezarı da var. Hemen onu da bu şekilde göstermek istiyorum. Şimdi burada Boris Polevoy'un mezarını görüyorsunuz. Kendisi Sovyet bir yazardır ve İnsanlık Uğruna adlı eseri tüm dünyada ünlüdür. Şimdi Nikolay Basov'u görüyorsunuz. Kendisi Nobel Fizik Ödüllü Sovyet fizikçidir. Şimdi Yuri Levitan'ın mezarını görüyorsunuz. Yuri Levitan Sovyet radyo sunucusudur. Levitan Moskova Radyosu'nda çalışırken 22 Haziran 1941'de Almanya'nın Sovyetler Birliği'ne saldırısı, 9 Mayıs 1945'te Nazi Almanyası'nın teslim olması, 5 Mart 1953'te Joseph Stalin'in ölümü ve 12 Nisan 1961'de Yuri Gagarin'in yer aldığı ilk insanlı uzay uçuşu dahil olmak üzere 1940 ve 60'lı yıllarda birçok önemli olayı Rus halkına duyurmuştur. 1934'te Joseph Stalin kendi anonslarını Levitan'ın okumasını istedi. Böylece Levitan sadece Stalin'in şahsi radyo sunucusu değil, aynı zamanda önde gelen Sovyet radyocusu oldu. 22 Haziran 1941'de Alman işgali başlayınca Moskova'dan Yekaterinburg şehrine tahliye edildi. O dönemde ülkenin en önemli radyo sunucusu olduğu için gizli bir yerde yaşadı. Adolf Hitler, Rus halkına aşıladığı moral nedeniyle Levitan'ı bir numaralı halk düşmanı ilan etmiş ve başına 250 bin Nazi Almanyası markı ödül koymuştur. Alman propaganda broşürlerinde Moskova ele geçirilince Levitan'ın ilk idam edilecek kişilerden biri olacağına yer verildi. Savaş yıllarında radyodaki duyuruları "Vnimanie, Gavarit, Moskva" yani dikkat Moskova konuşuyor cümlesiyle başlıyordu. Bu kelime onunla özdeşleşti. Bu kelime aynı zamanda benim Moskova'yı tanıttığım ilk videoda da kullandığım kelime. 1978 ve 1983 yılları arasında zafer bayramlarında saygı duruşunu duyurdu. 1980'de Sovyet Halk Sanatçısı unvanını aldı.
Bu gördüğünüz kişi Alexander Alexandrovich Deyneka. 20. yüzyılın en önemli Rus ressamlarından biridir. Mayakovskaya ve Novokuznetskaya metro istasyonlarını, Moskova Devlet Üniversitesi'ni ve Kremlin Sarayı'nı süsleyen kişidir. Lenin Nişanı ve Kızıl Bayrak Nişanı sahibidir. Ayrıca Sosyalist Emek Kahramanı unvanının da sahibidir. Burada da Mihail Gorbaçov ve Raisa Gorbaçova'nın mezarlarını görüyorsunuz. Mihail Gorbaçov 2022 yılında vefat eden son Sovyetler Birliği Başkanıydı. Şimdi Novodeviçi mezarlığının nasıl bir mezarlık olduğunu size göstermek istiyorum. Hiçbir mezar taşı diğerine benzemiyor. Ve gerçekten çok büyük. O yüzden size birkaç kişinin sadece mezarını gösterebildim. Gerçekten çok büyük bir mezarlık. Size birazdan mezar taşlarını göstererek gitmek istiyorum. Bu mezar taşı mesela ilgimi çekti. Bu da çok ilginç bir mezar taşı.
Bu arada mezarlığın hemen sağ tarafında bir tane de kilise var. Gerçekten gördüğüm en büyük mezarlık.
Некоторые говорят, там по фуражке можно узнать, но мне кажется, что по фуражке не узнаешь.
Bu arada mezarlığın karşı tarafında duvarlar var ve o duvarların içinde de yine insanlara ait küller var.
Bu duvarlardan bahsediyorum. Bu duvarların içinde kül var.